TYT örnek soru. Diploid kromozomlu bir canlının hücre bölünmelerine ait mikroskop görüntüleri verilmiştir. Verilen evrelerle ilgili hangisi doğrudur? Bu birincisi nedir? Metafazda bu şekilde ortaya dizilir. K ve L aynı canlının farklı doku hücrelerinde görülebilir. Hem mitozda hem de mayozda görülebilir olduğu için bu doğru. L mayoz bölünme geçiren bir hücrenin telofaz 2 evresi olabilir. Telofaz 2'de sitoplazma bölünmesi başladığı için doğru kabul edilebilir. Bu soru biraz sıkıntılı yani. Ama sitoplazma bölünmesi olduğu için o yüzden bu olmamış oluyor. K, M aynı hücre bölünmesinin farklı evreleri olabilir. Burada anafaza doğru gitmiş ve bakın burada 4 tane hücre var. Burada ise 2 hücre var. Bu zaten olmaz. Burada demiş ki otozomal çekinik bir gen ile aktarılan hastalığın fenotipinde bireyler taralı olarak verilmiştir demiş. Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangisinin genotipi kesinlikle bilinemez? Şimdi çekinik dediği için küçük a küçük a yazarız hepsini. Daha sonra boyanmamış olanları da büyük A'ları yapıştırırız. Sonradan da küçük A'ların bir anneye biri babaya gider diye bu şekilde götürürüz. Anne ve baba da bakın buradan görüyoruz büyük A küçük A olduğu için bir kesinlikle büyük A küçük A. Şuradan 2 ve babası da aynı şekilde büyük A küçük A. Sonra bunları çaprazlarız. 3 tane büyük A olma ihtimali var. Ama bu 3 numaralı bir de büyük A olduğu kesin. Büyük A büyük A mı, dominant mı, yani homozigot mu yoksa heterozigot mu olduğunu bilemeyiz. Buradaki soruda da kirlilik oranı, su kirliliği istenmeyen zararlı atıklarla kirlenmiş diyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur demiş. Birinci trofik düzeyde canlı sayısı zamanla azalır. Bu birinci trofik düzey bitkiler ve üreticilerdir. O yüzden bu kesinlikle doğru. Küçük balıklar zamanla artar demiş. Kirlenen bir ortamda balıklar azalır. Ekosistemde zamanla anaerobik oksijensiz solunum yapan bakteriler. Onlar her ortamda, yani oksijensiz ortamda yaşıyor. Zaten kirli olduğu için oksijen miktarı azalmış oluyor. Bu da yanlış oluyor. Ekosistemde kirletilen ilk etkilenen canlı ayrıştırıcılardır. Ayrıştırıcılar her şeyi çürüttüğü için onlar ilk etkilenmez. Sondan olur. Karbondioksit özümlemesi demek fotosentez demek. Hızlanarak üretilen besin miktarı artar demiş. Hayır, fotosentez karbondioksit özüm, yani bitkiler yok olacağı için, ortam kirlendiği için en fazla zarar olduğu için fotosentez yapan, yani özümleme yapan canlılarda olmayacak. Burada organelleri incelemek isteyen öğrenci hepsini, hangisinin hepsini inceler diyor. Bakteri prokaryottur, o yüzden geçiyoruz. Paramesyum, öglena tek hücreli ama ökaryot. Tohumlu bitki omurgalı. Hangilerini seçerse organel çeşitlerinin hepsini inceler. Bitkiler alemindeki işte kloroplastı falan inceler öglenelli bitkilerde. Omurgalılar da hayvanlar alemine ait. Böyle 3, 4, 5'i seçerse hepsini inceler.
Burada da hangisi tüm canlılarda görülmez diyor. Tüm canlılarda görülmez. Hücre zarı ve madde alışverişini gerçekleştirmek. Hücre zarı ile madde alışverişi ama bakterilerde, mantar, bitki de selüloz çeper var. O yüzden zarla mesela ne olmuyor? Endositoz oluyor, olmuyor. O yüzden A olmaz. İç ve dış ortamdan gelen uyarılara tepki verirler. İç ve dış ortamdan bütün canlıların hangisi görülmez diyor. Bütün canlılarda ortak görülmez. A görülmez. Bunun cevabı E demiş ama iç ve dış ortamdan gelen uyarılara tepki verirler. Bütün canlılar iç ve dış ortamdan gelen uyarılara tepki verirler. Doğru. Hayvansal faaliyetlerin devamı için enerji kullanmak. Hayatsal faaliyetlerin. Enerji, bütün canlılar enerji olmazsa olmaz. Tüm canlılarda bu soru tuhaf bir soru. Metabolizma sonucu oluşan atıkları dışarı atmak. Atıkları dışarı atmak, bütün canlılar atıklarını dışarı atarlar. Boşaltım ortak yani. İhtiyaç duyduğu ATP enerjisini hücre zarı ile üretmek. Ha, hücre zarı ile üretmek demiş. Bu bakterilerde mezozom ile oluyor. Bu tüm canlılarda olmaz. Ya evet, şu dördü ortak. Zaten bize ortak olmayanı sormuş. Ben de diyorum soru tuhaf, soru normalmiş. <laughs> Evet, grafikte sınıflandırma birimleri arasında ortak gen sayısı ilişkisi verilmiştir diyor. Grafiğe göre verilen bilgilerden hangisi doğru olabilir? Hangisi doğru olabilir? Ortak gen sayısı verilmiş. 3'te en fazla ortak var. Sınıflandırma birimleri. Grafiğe göre hangisi doğru olabilir? Bir cins ise 5 türdür. En fazla ortak özellik nerede var? Aynı tür içerisinde var. Bunlar burada ne sormuş bize? Hangisi doğru olabilir demiş. Bir cins ise 5 türdür. Hayır, 3'te en fazla ortak özellik var. Olmuyor bu. 2'de canlı çeşitliliği 4'ten azdır. Gözüküyor değil mi? 2'de canlı çeşitliliği 4'ten azdır diyor. En küçük olan 5. Yani alemde en az çeşitlilik oluyor. Canlı çeşitlilik. En fazla çeşitlilik en altta alemde olur. Burada ortak gen sayısı diyor. O zaman gen sayısı alemde en az olur. O yüzden 5 olmuş olacak. 5'teki canlılar çiftlikte verimli döl verirler. Yanlış. Alemde diyor. Zaten böyle bir şey yok. Ha, C'yi okumadım. 3'teki canlıların tamamlayıcı adları aynıdır. Sınıflandırma basamakları şimdi adlandırırken birinci kelime cins adı, ikinci kelime tür adı ya. Yani şurada mesela Felis Leo ya. Leo bu cins adı, bu tanımlayıcı ad. Tanımlayıcı ad. Bize burada diyor ki 3'teki canlıların tamamlayıcı adları aynıdır demiş. Tamamlayıcı adları aynıdır demiş. 3'teki canlıların tamamlayıcı aynı tür oldukları Hangisi doğru? Bu da doğru olabilir. D'ye bakalım. 4 ve 5 ama aynı tür. Buraya bakarsak ortak gen sayısı fazla ama ortak gen sayısıyla kromozom sayısını bilemeyiz ki biz burada. O yüzden bu yanlış olur. 4-5'teki canlılar aynı işlevsel enzime sahiptir. Gen yapıları ortaksa yani bu 4 kesin, D kesin doğru. 4 ve 5. Evet, işlevsel enzimlere sahiptir. Bu kesin doğru. Yani bize çünkü genlere diyor. Genlerden de DNA'dan da enzimler oluştuğuna göre o yüzden bu doğru. Böylece bitmiş oldu.